Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, şey oynuyoruz, Evade. Çok kişinin bildiği gibi. Evade. Ben bırak lan kitabı. Tezgah lan bu. Tezgah lan bu. Koş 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 koş. Koş. Öyle öyle kaçıyorum oğlum. Hop hoppala lan lan. Heh. Oyun çökebiliyor. Ben şunu olsa koyayım.
Gidiyorum ben.
Lan tezgah lan bu. Hayır, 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 hayır. Çok kasıyor. Koş, koş, aç. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Allah rahmet eylesin. Hayır. Yaşamam lazım. Heh, heh, al. Agam girememiş. O birazcık bekleyeceğiz maalesef. Agamla oynuyorum. Lan. Geliyor mu oğlum? Geliyor mu? Böyle koş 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 koş. Şifre daha hızlı koşuyor. Şifre. Ay. Yardırıyorum oğlum ben. İşte. Ez oğlum ezdi ezdi. Çerezdi mayonezdi. Kolaydı. Agamızın şey açılmamış, bekliyoruz lan. Kaçabildiğim kadar ortaya kaçmaya çalışacağım. Tezgah lan bu. Lan tezgah lan bu. Geliyor. İşte bu. Geliyor. Hayır. Hayır. Shift bas. Hızlandırıyorum lan shift. Hayır. Hayır. Geliyor. Hayır. Koş. La. Hayır. Tezgah lan bu. Tezgah lan gelmedi. Allah. Heh. Oğlum hala açılmıyor. Bir saattir açılmıyor bak. Oğlum oyun çerez ya. Oğlum oyun çerez. Çerez. Kız geliyor lan acaba ne oğlum, kaçıyor ya. Oğlum ne var bakalım. Tezgah lan bu. Lan. Tezgah lan bu.
Ama öyle ona lan. Lan lan. Tezgah lan bu. Tezgah lan bu. Koş. Ben alttayım oğlum. Geliyor mu? Koş koş koş, Pokemon geliyor. Koş koş koş. Hoppala lan. Ay gördünüz mü oğlum prolu? Lan. Çok iyi bir şey yapmıyor. Birazdan geri vites atacağım mecburen. Lan. Heh. Oğlum lan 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 tezgah lan bu. Hayır, Allah rahmet eylesin. Hayır. Ah be. Seni bekliyorum kanka. Şu anlık ben öldüm. Envanterde çıkış bakalım. Çıkış. Ah. Oğlum bak karakter. Ne var? Sürükle var. Değişik var. Avantajlar var. Kulaklık var. İsim teki, teki tekleri. Teki tekleri. Oğlum ben dayanacaktım ama ya. İkinci olmuşum. Of. Ekipman, pusula, radyo. Hmm. Ok. Tamam, ben seni beklerim. on iki radyo alındı. Zamanlayıcı. Tamam. Lazım olur. Al şundan da. Kalanı artık Allah nasip eder. Alıyoruz. Hadi ya bismillah.
Evet. Açılmıyor oyunun. Ömer'in oyunu açılmıyormuş. Aga be. Üzgünlük Ömer Sadedit. Lan geliyor mu? Geliyor mu? Lan gelmiyormuş. Güzel. Şöyle bak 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 şöyle. Şöyle oy ay ay ay. Neyse lan. Tezgah lan bu. Lan. Lan. Tezgah lan bu. Tezgah Iron Man geliyor. Oğlum açılmıyormuş lan. Aga be. Ömer'in oyunu açılmıyor. Dur. Oğlum. Elim hayır hayır. Aga be Ömer Sadedit. Arkada Iron Man geliyor. Biz Ömer Sadedit diyoruz. Hayır hayır. Arkada Iron Man geliyor. Geliyor mu? Ay, gelmiyormuş. Ez oğlum o zaman. Tezgah lan bu. Lan lan tezgah lan bu. Lan tezgah lan bu. Tezgah lan bu. Abi oğlum beni de alın lan. Aga be. Oğlum beni de alın lan. Beni de alın oğlum. Oğlum beni alın lan. Alın oğlum alın alın. Aga be. Lavın içinde nefes almaya çalışıyorum Allah aşkına. Aga be dur iki dakika süreye bakacağım. sekiz dakika. Ay küfür yok oğlum. Benden hayır hayır sürün asker sürün sürün çıktı. Hayır çıkamıyor hayır. Allah rahmet eylesin. İyi yaşamıştı. Kış. Envanter. Tamam. Eşyalar. Kolay oğlum kolay kolay. Dur kanka on dakika olsun. Radyoyu koy.
Ok. Sen veriyorsan ben de oy vereyim. Oyun açılmış demek ki sonunda. Bu arada agam bu. Evet. Tanıştığınıza memnun oldunuz inşallah. İzliyor musunuz da o da belli değil. Daha doğrusu izliyorlarsa izliyorlar. Ama, amma da boş yaptık. Oğlum. Ya. Şu Evade biraz zor. Yani proluğuna bak. Lan katıl oyna. Lan beni de alın. Lan. Oha oğlum halim açılmamış. Tezgah lan mı köşeye sıkıştık. Hoppala. Tezgah lan mı? Var mı? Var mı gene? Tezgah lan mı? Lan! Tezgah lan bu! Tezgah lan bu! Lan! Öyle adamım böyle başka yöne dönersin oğlum. Lan. Hmm, orada katliam yaşadı oğlum. Aa, dü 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 dü. Sen bu bey, sen yine, sen falana, sen falı diye. Dü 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 dü, sen, sen falı, sen falana, falı diye. Dü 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 dü. De. Oh, lan lan lan. Tezgah lan mı? Orada biri daha vardı. Lan! Hı. Lan! Ok. Evet. Ara sıra yaparım. Alışkanlık. Lan lan tezgah lan bu. Tezgah lan bu geliyor. Heh. Gelmiyor.
Evet, evet. Hop. Öyle. Oğlum. Hop. Tezgah lan bu. Oh, işte bu. Var mı lan? Dolaşıyoruz öyle. Gelmiyorlar ki oğlum onlar. Ezdi. Ezdi. Çerezdi. Mayonezdi. Eymen Baba Piro demek ki. Orası hiç güvenli gibi durmuyor. Orası var ya o kadar güvensiz duruyor ki. Koş lan lan. Sıçtık. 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 Evet. İkinci N P C mi geliyor?
Onu insan sandım. Ah! Hayır. Tamam, dur dur. Gireceğiz. Tamam, şu tur bitsin. Lan hayır. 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 Dur oğlum, bari videonun ne kadar olduğunu. on altı dakika. Bekle, birazdan gireceğiz. Lan ne yapıyorsun oğlum? Hadi lan. Evet. Neyse. Bu kadardı arkadaşlar. Yani evet bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.